Gaziantep'teki bir kreşte akıl almaz bir bebek şiddeti yaşandı. Bir kadın öğretmen yirmi bir aylık bebeğe tokat attı. Bebeğin yüzü morarınca aileyi arayıp uyurken oldu diye kendini savundu. Aile olan biteni güvenlik kamerasını izledikten sonra fark etti ve şikayetçi oldukları öğretmen tutuklandı.
Uyuyan bebeğe tokat atıp şiddet uyguladı. Odadaki güvenlik kamerası o şiddet anını saniye saniye kaydetti. Çocuğa vuran öğretmen mahkemece tutuklandı. Olayın adresi Gaziantep. Avukat Gündoğdu Özer'in yirmi bir aylık bebeği kreşe gidiyordu. Annenin telefonu çaldı, arayan öğretmen Betül Karaman'dı.
Yanağında e, uyumaya bağlı iz oluştuğunu, e, şişlik oluştuğunu söyledi.
Gündoğdu eşine haber verdi ve kreşe giden kocası bebeği aldı. Sonrasında yüzündeki izi fark edip fotoğrafını çekti.
Fotoğraflarda sol yanağında parmak izine e, benzer izler olduğunu gördüm.
Sonrasında bebeği hastaneye götürdüler ve
Hastaneye gidip doktordan e, darp raporu aldık.
kreşin güvenlik kamerasına yansıyan görüntüler incelendi ve gerçek o zaman ortaya çıktı.
Görüntülerde çok açık bir şekilde kreş hocası e, çocuklara kötü muamelede bulunuyordu.
Yaşananların ardından kreş yönetimi öğretmenin işine son verdi. Gündoğdu ailesi ise o öğretmenden davacı oldu. Gözaltına alınan o öğretmen mahkemece tutuklandı.